Nasıl? Dın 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 dın. Test sürüşü yapabilir miyim diyor. Hayır. Nasıl olsa alamayacak. Alamaz diye. Ay amına koyayım. <laughs> Ha, Yakupcan hoş geldin. Yani senin ölmenle sadece sen kurtulmazsın bu arada. <laughs> Demeyeceğim. Hayır. Abi ülkemiz 3. Dünya Savaşı için hazır durumdadır. Merak etmeyin. Herkesi koruyacağım. <laughs> Olmuştur olur. Tamam eyvallah da. Elektriğe %38 zam geldi. Dün ödedim faturamı. Çok da sikimdeydi. Bir ay sonra sikimde olacak olur ha. <laughs> Yeniden ifadesi alınan genç kadın kredi kartıyla eşinden habersiz 20 bin liralık alışveriş yaptığını ve bunu kapatmak için böyle bir davranışta bulunduğunu itiraf etti. Senin zekanı sikeyim.
Eski Fortnite oyuncusu.
İbo balım hoş geldin.
Fortnite Bir
Ne oldu lan, haberini çaldım diye hemen damladın değil mi? Ayıp be ayıp. Ayıp. <laughs> Gördün değil mi Twitter'ı? <laughs> Meyhaneci Dimitri'ye geliyorsun. Tuna demekteki motivasyonu nedir? Niye Tuna abim? Dimitri abim neyine yetmiyor ya? Sizin için isim ürettim lan burada. Devam.
Dayı bu Amerika malı.
Şey alıp geliyor. <laughs> Yakaladım tık diye. Tam chat temizlenmişken geldi hem de. Görüyorsun değil mi? <laughs> Ya bırak, 3 ay sonra herkes bir anda Twitch'e dönerse görürüm seni. Kardeşim benim. Ha, öyle yazıyorsun ama. Fark etmediniz mi oğlum? Bak burada. Bak. Bak. Burak sakin ol. Twitch'i sikim. <laughs> Joe'nun elektrikler mi gitti? <laughs> Elektrikler mi gitti ne ya?
Ama Avrupa
Mustafa'nın chat'teki attığı abonelik sayısı 31'e ulaşmış. Sen cansın, balsın, şekersin, kelebeksin, reçelsin. Çok kutsal değil mi? Ya 50'yi tercih ederdim ama. <laughs> Ben bir yerimi kaçırıyorum şu an. Ha, ha. İstanbul is the cool new... <laughs> Ya. Aa, gitti vergim.
Gönlüm şu anda çok rahat.
Unique oha.
Hem başka bir suçun faili bulunmuş oldu.
İzledik lan 2 gündür. Gelseydin amına koyayım. <laughs>
Yani o suç cezasız kalmadı. O açıdan gönlüm rahat.
Ha bu ne? Pardon.
Biraz
Hem de